Şimdi yavaştan başlayalım. Bir araştırmacı intraselüler protein trafiği üzerine araştırma yapıyor. Ha. Bak burası tamamen tırışka. Yani şu birden sonrası okumana gerek var mı? Okuruz ama yani aşağıdaki organellerden hangisi? Hiç soru köküyle alakası yok. Membran ve salgı proteinlerin post-translasyonel modifikasyonu ve dizilimi için mikro çevre oluşumuna katkı sağlar. Şimdi mikro çevre falan o da şey. Buradaki olay şu. Bakın şuraya görüyor musunuz? Bunu kim yapıyordu? Golgi değil mi? Golgi yapıyordu. Zaten farkındaysan textbook'ta hoca hazırlarken granüllü diye yazmamış. Granüllü olsaydı soruda sıkıntı olurdu. Çünkü granüllü endoplazmik retikulumda da şey var, post-translasyonel modifikasyon var. Bu çok basit. Yani cevap Golgi aygıtı. Bunu görüyorsunuz zaten. Yani böyle bak mesela nasıl anlatayım? Mesela bizim klinik branşlarda mesela bir TUS için söylüyorum. Dahiliye pediatride falan da böyle. Sizin klinik bilimlerde de öyle olacak. Pedodontide falan, periodontolojide. Bir tane çengel çıkacak ve öyle yapacaksınız soruyu. Şimdi ikinci soruya bakalım. 27 yaşında erkek hasta. Şimdi diyeceksin ki ben diş hekimiyim, ne alaka? İnfertilite şikayeti diyor. Ses geliyor değil mi? İnfertilite şikayetiyle doktora başvuruyor. Tıbbi özgeçmişinde bronşit, sinüzit ve tekrarlayan pnömoni öyküleri var. Düşünsene böyle bir soru çıksa ne kadar üzülürsün değil mi? Şoka girersin. Ulan ben diş hekimiyim, bana ne soruyorlar? Ahlaksızlar falan dersin içinden. Öyküleri olduğu tespit edilen hastaya çocukken situs inversus tanısı konulduğu öğreniliyor. Tamam. Yapılan sperm analizinde sperm sayısında azalma, bir de sperme girdi. Spermlerin büyük kısmında hareket kaybı olduğu saptanan hastadan genetik testler isteniyor. Şimdi bu hastadaki semptomlara yol açması en olası gen mutasyonu. Şimdi hocam sana bir şey söyleyeceğim. Bu soru 2019 patoloji DUS sorusu. Aynı soruyu sordular. Hatırlarsın. Şimdi bakın buradaki olay şu. Şimdi bronşit, sinüzit tekrarlayan pnömoni öyküleri dediği şey aslında bir silyer hastalık olduğunu gösteriyor bize, tamam mı? Şimdi siller nerede var bizim vücudumuzda? Solunum yollarında var. Hatırladınız mı? Yalancı çok katlı silli silindirik epitel. Solunum yolları dışında bir de erkekte genital bölgede var. Spermin böyle yukarıya doğru taşınmasını sağlıyor. Eğer o siller çalışmazsa ne oluyordu? Şöyle bir yalancı çok katlı prizmatik epitel çizeyim ben size şöyle. Şöyle bir bazal lamina yapalım. Değil mi? Bakın buradaki olay şu. Yalancı çok katlı denmesinin sebebini biliyorsunuzdur. Bir tane bazal hücre değil mi? Bir tane hücre yukarı itiyordu. Böyle bir gecekondu görünümü ortaya çıkıyordu. Bu epitellerin üzerinde şöyle dikensi çıkıntılar var. Bunlar sağa sola hareket ediyor. Bunlar sağa sola hareket ettiği zaman nerede kullanıyoruz biz bunu? Mesela balgamı dışarı atmakta. Balgamı ne yapıyoruz? Alt akciğerden yukarı doğru atıyoruz. Ya dışarı atacağız ya da mide içerisine göndereceğiz, değil mi? Sindirim enzimiyle midede öldüreceğiz. Olay o kadar önemli ki siller iyi çalışırsa biz hasta olmayız. Siller kötü çalışırsa eğer sizin alt akciğerinizde balgamda, mikroorganizmada birikir. Siz aynı zamanda sperm atamayacağınız için kısır da olursunuz. O zaman şöyle baktığımız zaman şu sillere şöyle bir bakalım. Bu siller nasıldı? Şöyleydi değil mi? İçerisinde şöyle mikrotübüller vardı. 9+2'li mikrotübüller. Hatta şimdi size Enine kesit yapalım. 9 artı 2'li mikrotübül yapayım ben size şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 artı 2. Aslında buradaki bir isimlendirme 9 çarpı 2 artı 2 değil mi? Toplam 20 tane mikrotübül var. Aslında o silleri alıyorsunuz. Enine kesit, şöyle yandan kesip böyle enine baktığınızda böyle bir şey göreceksiniz. Bunların uçlarında maviyle çizdiğim, daha doğrusu siyahla çizdiğim şöyle kıskaç gibi bir protein yapısı var. Kasılabilen ATPaz özelliği olan bir protein. Bu kasıldığı zaman momentum oluşuyor ve bu siller oynuyor. İşte bu kıskaçın ismi neydi? Dinein. Hatırladınız mı bunu? İşte bu dinein mutasyonuna bağlı böyle bir hastalık oluyor. Bu hastalığa ne diyoruz biz? Kartagener sendromu. Bunu hatırladınız. Bu çıkmış size soru zaten. O zaman cevap ne olacak? Dinein olacak. Tübülin değil çünkü mikrotübüllerde bir problem değil bu. Bu mikrotübüllerin hasarıyla değil de dinein mutasyonu sonucu oluşuyor. Aklınıza kalsın. Kinezin zaten silyada bulunmuyor. Başka yerlerde bulunuyor. O da hareketi sağlıyor. Miyozin ve aktini nerede duydunuz? Kasılabilen yerlerde bulunuyordu. Aktin, miyozin üst üste geldiği zaman kasılma işlevinde rol oynuyordu. Aklınıza kalsın. Aslında soru bu kadar basit. Tamam mı? Aklınızda kalsın. Yani burada geldiler size 2019 patoloji olarak şunu sildiler tamamen. Şöyle sildiler. Kartagener sendromu yazdılar. Kartagener sendromunda hangi mutasyon vardır? Bu. Yani aslında hocalar da bizim kullandığımız textbook'ları kullanıyor. Zaten göreceksiniz, zaten DUS'ta çıktığı zaman anlarsınız bu mevzuları. Yine böyle soru dışında aslında çok rahat yapacağınız bir bilgi var burada. Alkol ve madde bağımlılığı olan hastalarda detoksifiye edici enzim seviyelerinde belirgin yükseklik görülmektedir. Yani değil mi? Olabilir değil mi? Genel bilgi. Bu hastaların karaciğer hücre sitoplazmalarında sayıları belirgin olarak artış gösteren organel hangisidir? Notumuzda da var bu. Şimdi karaciğerde işte gonadlarda, adrenal korteks gibi steroid sentezleyen organlarda hangi organel çoktu? Düz endoplazmik retikulum değil mi? Alkol ne olacaktı? Asetaldehite falan çevrilecekti. Hatırlarsınız. Ya da alkol zararsız hale getirilecekti. Şimdi farkındaysanız böyle sorularda bir de peroksizom aslında şıklara koyarlar ama bakın koymamışlar. Değil mi? Şıklarda peroksizom olsaydı soru hatalı olurdu. Asla böyle bir şey yapmaz mesela. USMLE soruları böyle olamaz zaten. Ondan dolayı ne olacaktır? Tek bir cevap alacaktır. Cevap da düz endoplazmik retikulum olacaktır. Çünkü karaciğerde bol miktarda var ve detoksifiye edici özelliği de var. Tamam? Şıklarda düz endoplazmik retikulum olmasaydı da peroksizom olsaydı cevap o olurdu. Aklınızda kalsın. Tamam? Yani illa böyle bir ezber yapmayın. Yani alkol karaciğer eşittir der. Düz endoplazmik retikulum diye kodlama yapmayın. Tamam mı? Mitokondri ne yapıyordu? Enerji. Golgi aparatı, demin söyledik, post-translasyonel modifikasyon değil mi? Glikozu yaptım, protein, sülfat, fosfat ekliyordum değil mi? Granüler endoplazmik retikulumda hücre dışına verilecek salgısal proteinlerin sentezinden sorumluydu. Lizozom Hücre içi sindirimden sorumluydu. Aklınıza kalsın. Şimdi burada tabii ben hani getirirken biraz da tekrar yapmak istiyorum. Granüllü endoplazmik retikulum ve Golgi arasında bizim bir kargo proteinimiz var. Biz bunu derslerde anlatıyoruz. Mesela bir örnek vereyim. Trendyol'dan bir şey alışveriş yaptığımız zaman ne geliyor? Değil mi? MNG kargo falan filan değil mi? Sürat kargo artık neyse. Ona göre kargoyla bize, değil mi, aldığımız ürün geliyor. Aynı şey hücre içinde de geçerli. Kargo proteinleri var. Taşıyor yani. Gerde yaptığınız bir protein. Farklılaştıracaksınız, kompleks hale getireceksiniz. Gerden Golgi'ye götürdüğünüz kargo proteinin ismi COP2 adı verilen özel bir proteindir. COP2. COP, Coatomer'in kısaltması. COP eşittir Coatomer demek. Coatomer of protein. Gerden Golgi'ye COP2 ile Golgi'den geri veren COP1, unutmayacaksınız. O da bazen beğenmiyor değil mi? Sana gelen ürünü Trendyol'a geri gönderiyoruz değil mi bazen? İstemiyoruz, geri gönderiyoruz. Aklınıza kalsın, tamam mı bu da? Aklıma gelmişken böyle küçük küçük nüanslarla vuracağız. Gerden Golgi'ye, Golgi'den geri geri COP2, COP1, tamam? COP2'ye arkadaşlar bilim adamları anterograd hareketten sorumludur der. Anterograd. COP1'den kim sorumludur derlerse retrograd hareketten sorumlu olduğunu duyun. Tamam, böyle terminolojiler de var. Hani aklınıza kalsın, tamam mı? <clears throat> Şimdi bu böyle çok basit. Mesela bir soru daha öyle. Şimdi bir derste 25 soru yapacağız. Tamam mı? Bir derste 25 soru yapacağız. Ayrıntılı konuşacağız. Rahat ol. Her şeyi sorabilirsin bana arada, tamam mı? Ben sizi ilk defa görüyorum. Hiçbirinizin hatırlamıyorum. Niye? Demek dersinize girmedim ben. Doğru. Her yere giremiyoruz. 22 yaşında aritmi. Ne alaka değil mi? Sen diş hekimisin değil mi? 22 yaşında aritmi. Ben bile bilmiyorum aritmi ne falan değil mi? Aritmi şikayetiyle doktora başvuran erkek hastaya ailesel otozomal dominant kardiyomiyopati tanısı. Hadi buyur. Konuluyor. Tamam. Hiç bak, sakin ol. Hiçbir şey yapma. Hücre çekirdek zarının yapısı. Çekirdek zarını duydum ben daha önce. Duydum. Bunu biliyoruz. Fonksiyonundaki moleküler değişikliklerle ilişkili olduğu bilinen bu hastalık için hastadan genetik inceleme isteniyor. Gördün mü? Çekirdek zarına girdi herif bir anda. Yani böyle soracaklar size. Çekirdek zarındaki bu değişikliklere sebep olan mutasyonun ortaya çıktığı gen hangisidir? Hocam yani çekirdek zarını hatırlıyor musun? Çift katlıydı şöyle. Arada böyle bir boşluk vardı. Nükleer por diyorduk. Çift katlı birbirine değil mi? Şurası sitoplazmaydı. Bunu hatırlarsın. Bu neydi? Nükleoplazma. Sitoplazma ile çekirdek içerisinde birbirinden ayıran çift katlı zar yapısını kim oluştururdu? Lamin ABC'yi hatırlamışsındır. Çekirdek zarını oluşturuyordu. Hatta lamin A'ya ben fosfat eklersem parçalanıyordu. Hatırladın mı? Lamin A'yı parçalarsam çekirdek kılıfı parçalanıyordu. Mikroskoba koyduğun hücreyi lamin A orada fosfatlayınca parçalanıyor çekirdek. Yani lamin A fosforilasyonuyla çekirdek zarı parçalanıyor. Aklınıza kalsın. Hiçbir şey bilmiyorsan bile çekirdek zarı eşittir lamin A, C, B neyse artık. Lamin geni de olabilirdi. Yani şıklarda lamin A, C değil de lamin geni de yazabilirlerdi. Zaten burada benim duyduğum ne var biliyor musun? Mesela histonu duydum ben daha önce. Ama histon bununla alakalı değil. Çekirdek zarı değil ki histon. Ribozomal protein alakası bile yok. Tropomodulin kasla alakalı değil mi?
Bir alakası yok. Desmin o da kasla alakalı ama çekirdek zarını soruyor. Yani soru bu kadar basit olacak, tamam mı?